Bugün biz Erdem'le yeni bir oyuncak açacağız. Erdem'e sürpriz oyuncak. Ve sürpriz oyuncağımız bu. Erdem bakar mısın? Gördün mü annem? Ev şeklinde. Anahtarları da varmış. Evet. Buradaki anahtarları, bu anahtarlarla buraları açacağız. Burada da içine şekiller atacağız. Yıldız, kare. Burada da daire var. Erdem, açalım mı anneciğim? Hadi aç paketi. Aç bakalım. Hadi. Aç anneciğim. Yardım edeyim mi sana? Bak şurasından açalım. Bekle anneciğim. Çıkar anneciğim içinde. Çek anneciğim. Evet. Çek anneciğim. Çek çek. Aferin. Wow, orada anahtarlar varmış değil mi anneciğim? Üç tane anahtarı varmış. Evet, bak burada mavi kapı, sarı kapı, kırmızı kapı. Üç tane kapısı varmış. Evet. Şimdi açalım mı o kapıları, içindekileri alalım mı? Hemen içindekileri çıkaralım. Anahtarlarımızı çıkardık. Şimdi kapılarını açalım. Açalım mı oğlum? Bu kırmızı anahtar kırmızı kapının. Hemen açalım. Aa, bu kırmızı kapının değilmiş. Buradaki kırmızı işaretin anahtarı kırmızıymış. Evet, şimdi bunu açalım. Nasıl açılıyor acaba? Açıldı. Erdem gördün mü, açıldı. Şimdi maviyi açalım. Maviyi de açalım şimdi. Ay, açamadık. Açtık. Sarı kapımızı açtık. Şimdi kırmızı kapımızda. Kırmızı kapımızı da açtık. İçindekileri çıkartalım. Evet. Şimdi bunları çıkartalım Erdem.
Evet, içini boşalttık. Bütün şekillerimiz burada. Bunları da açmamız gerekiyor. Şimdi sıra bunlarda. Bunları da açtık. Yaşasın. Ah, düştüler. Erdem, şimdi bunları ne yapacağız biliyor musun? Kapılarımızı kapatalım. Evet, birinci kapımız kapandı. Sarı kapımız da kapandı. Mavi kapımız da kapandı. Anneciğim bak, şimdi bunları buradan atacağız böyle. Gördün mü? Hadi sen de at bakalım. Hadi at anneciğim. Ama şekiller aynı şekiller olacak. Bak, o buranın anneciğim. Evet, onu oraya atacaksın. Hadi oğlum. Evet, evet oğlum, evet. Öyle olacak. At anneciğim. Evet, aferin sana. O şimdi başka bir şekil. Bu neymiş bakalım? Bu kareymiş. Bunu buradan atmamız gerekiyor. Hadi oradan at anneciğim. Buradan at. Evet, o da oradan atıldı. Onu, o neymiş bakalım ona? O farklı bir şekil anneciğim. Onu da buradan atmamız gerekiyor Erdem. Buradan atmamız gerekiyor. Buradan attık. Aferin. Şimdi anahtarla kapıları aç, içinden çıkar oğlum. Aç kapıları. Hadi bakalım. Şimdi kapıları Erdem açacak. Evet anneciğim, doğru anahtarı aldın. Aferin sana. Yardım edeyim mi ben sana? Hemen Erdem'e yardım edelim. Kapımız açıldı. Evet, şimdi mavi anahtarımızı almamız gerekiyor. Burayı da açalım. Burası da açıldı. Şimdi sarı anahtarla kırmızı kapımızı açmamız gerekiyor. Burası da açıldı. Yaşasın. Hepsini çıkarabiliriz. Evet, bir tane kaldı. Evet. Şimdi kapıları kapat anneciğim. Ört kapılarını. Evet, mavi kapı, sarı kapı, kırmızı kapı. Evet, kapanmadı mı? Tekrar dene anneciğim. Bak böyle bastırmamız gerekiyor. Evet, kapandı. Şimdi tekrar atalım. Hadi at bakalım içine şekilleri. Bak bana. Erdem. At anneciğim hadi şekiller içine. Evet, o oradan. Aferin sana. Hemen öğrendin sen. Aferin. O bu taraftan anneciğim bak. Bu şekil buradan atılacak.
Evet, Erdem öğrenmeye çalışıyor. Anneciğim o oradan değil. Onu şu taraftan atman gerekiyor. Buradan. Evet. Hadi at bakalım, yapabilirsin sen. Bak, girdi mi? Evet. Aferin sana. Onu buradan atman gerekiyor oğlum. Buradan Erdem. Buradan atman gerekiyor anneciğim. Evet. Evet, o da girdi. Bir tane daha kaldı. Onu nereden? Onu da buradan atmamız gerekiyor. Evet. Bir tane daha mı varmış? Onu da bu taraftan. Bu taraftan anneciğim. Üçgen bu tarafta. Üçgenin yeri orası. Evet. Alkış sana. Hepsini attın. Şimdi kapılarımızı tekrar açalım. Hadi sen aç anahtarla kapıları. Aç bakalım anahtarla kapılarını. Evet, doğru kapıyı seçtin. Aferin sana. Şimdi bu tarafa dönder anneciğim. Bu tarafa. Dönder. Dönder bir. Aa, açılmadı mı? Dur tekrar deneyelim, bekle. Aferin, Erdem açtı kapıyı. Kendisi açtı Erdem. Çıkar şimdi oradan kapıdan anahtar şeyleri, şekilleri. Oo, bir tane daha düştü. Diğerleri düşmüyor mu? Bir tane daha düştü. Hadi bir tane daha düşürelim. Dur, bir tane daha kaldı şimdi. O da çıktı. Aa, oh, bir tane de yıldız varmış içinde. O da çıktı. Şimdi kapımızı kapat oğlum. Kapat kapıyı. Sarı kapıyı kapatalım. Kapat oğlum sarı kapıyı. Evet. Şimdi tekrar atabilirsin içine. Şekilleri tekrar atalım. Hadi at bakalım içine. O oradan girmiyor. Başka bir yerden girmesi gerekiyor Erdem. Evet. Düştü mü anneciğim? Oradan atman gerekiyor. Doğru yeri seçtin. Orası değil. Öbür taraf. Bak burayı seçmiştin ya. Burası, da, burası doğru yer anneciğim. Oradan atman gerekiyor. Erdem, bay bay yapalım mı? Erdem, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.